Arda, sen niye insanlara gidip de takipçilerime gidip de senin annene küfür etti, babana küfür etti diye yalan uyduruyorsun?
Anlaşabiliriz. Bak kardeşim, benim videomu sil.
Yo, silmeyeceğim. Niye sileyim? Niye sileyim?
O videoyu
600 izlenmiş, niye sileyim? Bot gibi öldün. Sonra da bana bot diye tutturuyorsun.
O kanalı terk edeceğim ben. Bende daha 200 tane kanal var.
Bana ne?
Ne yaparsın?
Sen şunu söyle, niye iftira atıyorsun bana?
Benimle oynamıyorsun, gidip başkalarıyla oynuyorsun.
Ben seninle niye oynayayım ya? Küfür eden bana, aileme küfür eden birisini niye oynayayım? Sırf seninle oynamadığım için takipçilerimin yanına gidip popülerliğimden takipçilerimin yanına gidip annene küfür etti mi diyorsun?
Evet, bundan sonra bütün takipçilerin yanına giderim. Yani ID'sini yazan yorumların hepsini görürüm.
He he.
Hepsi Yusuf Game TR annenize küfür etti. Sen o videoyu sil. Ben o terk edeceğim.
Bana ne, silmeyeceğim. Bot deyip VS'ye çağırmayacaktın. Hani bak o videodan önce sen ne demiştin? Seni yeneceğim, TikTok'a atacağım, seni ezeceğim, TikTok'a atacağım, rezil edeceğim seni diyordun. Ne oldu? Yenilince TikTok'a atamadın. Ben atınca da sil diyorsun. Ne oldu?
Ben bir daha gelmem.
Niye onun yanına gidip de bana iftira attın onun yanına gidip? Sana annene babana küfür etti dedin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de şu an herkese
Tamam, benim takipçi, sen niye benim takipçilerimle senin ne işin var ya?
Ben var ya, tek benim Instagram'ı var. EFC Barış Gamer.